Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine açıklama yapıyorum. Yine ve yine. Yani zaten tipimdeki ciddiyetten anlayabilirsiniz. Çok önemli bir konuşma. Öncelikle Robux konusu. Ben para basmıyorum. Kanal 200 abone bile değil. Ve benden Robux isteyenler var. Evet, Robux'um çok mu? Yani eskiden de o. Yani şu anda bir sürü zam geldi mi? Abi Robux atar mısın? Tamam, bunu anlayabilirim de atamam yani. Bir grubumda bile değil. Zaten atamamı geçtim, grubumda bile değil. Grubum var. Garip Kedi. Profil fotoğrafı yeşil. Yeşil K ve turuncu G'den oluşan bir fotoğrafı var. Oraya katılın. Robux atacağım zaman rastgele kişilere atıyorum. Robux at diyen var. Yani o yorumu gizledim kanalda. Yani Robux at nedir? Abi bana Robux at çok saçma. Bana Kaiju Universe'ten Frostbite atmamı isteyen var. Ve çok fazla yorum yazdı. Videoya çıktı diyelim. Emrah Erdinç. Yani Frostbite gönderilmiyor. Eğer gönderiliyorsa yoruma yazar mısınız ya? Benden bir sürü karakter istiyorlar, rekolor istiyorlar. Ve bunu sadece bir iki kişi yapmıyor. Ben para basmıyorum. Evet, başka konu, ben neden video atmıyorum? Ben video atmamamın sebebi başta internet. Bilgisayarın konumunu değiştirdim ve internet oraya çok kötü gidiyor. Ben şu an internet kabloyla bağlıyorum. Yani yapacak bir şey yok. Birkaç ay sonra düzelir muhtemelen. Düzeltirim interneti. Video atmamamın sebebi buydu. Kaiju Universe'de bayağı bir güncelleme geldi. Bunun farkındayım. Frostbite güncelleme geldi ama internetim kötü dediğim gibi. Yani bir gördüm. Karakter yüklenene kadar ölüyorum zaten. Ve yorumlara önerdiğiniz oyun varsa oynayabilirim. Tabi oyunun nasıl bir oyun olduğu da bağlı. Mesela Böyle kanlı manlı olmaması lazım. Sonuçta yarı çocuk kanalı gibi bir şeyim yani şu an. Kitle konusunda başka zaman konuşurum. Bu kanalı izleyenler yaşı düşük. Çok küçük küçük kardeşlerimiz izliyor videoları. O yüzden biraz daha böyle eğlenceli videolar çekmeye çalışıyorum. Benden bu kadar. Taki abone olabilirsiniz. Eğer benim bu tipimi beğendiyseniz. Beğenmediyseniz de canınız sağ olsun. Eğer kanalımın önerilenleri çıkmasını istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Ve 200 abone olup Robux dağıtmama kadar ilerlemesi için 1000 abone falan olmam gerekiyor. Görüşürüz. Bu kadar.